Herkese merhabalar. 39. üniteyle devam ediyoruz. Bu ünitemizde dass, wenn, weil bağlaçlarını inceleyeceğiz. Bu bağlaçlarımız birer yan cümle oluşturacaklar. Bu yan cümle kavramı bizim için çok önemli olacak. Gelelim şimdi ilk bağlacımız olan dass ile başlayalım. Bu bağlacımızı ne yazık ki Türkçe'ye birebir çeviremiyoruz. Mesela birazdan weil bağlacını göreceğiz. Bunu birebir Türkçe'ye çünkü olarak çevirebiliyorum. Çok güzel bir karşılığı var. Ama bu bağlacımız için mesela böyle birebir karşılık yok. Bunu peki nasıl daha iyi kavrayabiliriz dersek anlam açısından İngilizce'deki that bağlacını birebir karşılık olarak alabiliyoruz. Yani Almanca'da mesela İngilizce'de I think that deyip cümleye devam ediyorum ya. Bakın Almanca'da bu nasıl olacak? Ich denke dass. Birebir aynıdır bu ikisi. Ben bunu İngilizce düşündüğüm zaman kendim de öğrenirken çok rahat ettim. Ama Türkçe düşünmeye çalıştığım zaman beynim tam almıyordu, tam kavrayamıyordum. Tabii yine açıklamaya çalışacağız Türkçe anlamını da. Daha doğrusu cümleleri çevirdikçe, örnek cümlelerimizi çevirdikçe biraz daha iyi oturacak. Burada kullandığımız bu that veya dass, şurada da açıklamaya çalışmışız. Bakın biri bir şey söylediyse ve ben bu birinin söylediği bir şeyi aktarıyorsam o zaman kullanabiliyorum. Bir düşünce, bir ich meine, ben bunu demek istedim gibi bir şey söylemek istiyorsam düşüncelerimde, fikirlerimi ifade ederken bu bağlacı kullanabiliyorum. Çünkü belki görmüşsünüzdür yine ich glaube, Türkçe'ye dass, bence, benim fikrime göre şöyledir ki, nokta nokta gibi. Bunlardan zaten yine detaylıca bahsedeceğiz anlamını kavramaya çalışırken ama dediğim gibi bunu Türkçe kavrayabilmek birazcık sıkıntı olabiliyor. Ama biz yine de bir cümlelerimizin üzerinden de tekrardan anlamını inceleyelim. Şimdi burayı siliyorum. Gramer yapısına bir bakalım. Anlama dediğim gibi daha sonra odaklanacağız. Şimdi gramer yapımız şu şekilde. Burada bir Hauptsatz demişim. Struktur, yapı. Bir ana cümlem var. Ana cümlem geldi. Devamında bağlaç gelmiş. Devamında özne gelmiş. Bunun devamında cümlenin diğer öğeleri gelmiş. Ne olduğuyla biz şu an ilgilenmiyoruz. Farklı farklı öğeler gelebilir. Ne kullanmak istiyorsanız yani size kalmış tamamen. Burayla çok ilgilenmiyoruz. Burada bakın zaten siyah yazmışız, kalın yazmışız. Fiil cümlenin sonuna gitmiş. Tekrar vurguluyorum. Fiil cümlenin sonuna gitmiş. Normalde hep ne yapıyorduk? İkinci pozisyona getiriyorduk değil mi fiillerimizi? Daha doğrusu çekime uğrayan fiillerimizi hep ikinci pozisyona getiriyorduk. Bu ne zamandı? Bir ana cümle, yani Hauptsatz'tan bahsediyorsam bir ana cümlem varsa elimde fiil hep ikinci pozisyona geliyordu.
Ama artık bir yan cümle oluşturduysam bu yan cümlede çekime uğrayan fiil cümlenin sonuna gitmek zorundadır. En kritik, en çok hata yapılan yer bu fiili cümlenin sonuna koymaktır. Yazılı dilde belki bu hata çok yapılmaz ama konuşurken bu yan cümle oluşturan bağlaçları kullanıyorsak kesinlikle bu hata yapılır. Çok sık da yapılır, hatta buna alışması uzun sürer. Bazı Almanlar bile günlük konuşmada bu fiili sona getirmeyebiliyorlar. Yani yine bir hata olmuş oluyor tabii ki de. O yüzden çok da şey yapmamak lazım. Ama bu bağlaçların yan cümle oluşturduklarını ve bir yan cümlede çekime uğrayan fiilin sona gittiğini kesinlikle unutmuyorum. Diğer dikkat etmem gereken şey de şu. Bağlacım ana cümlemin hemen ardından geliyor ve önüne bir virgül konulur, konulmak zorundadır. Bu virgülden sonra bu bağlacı getireceğim ve bağlacın hemen ardından da öznemin geldiğini görüyorum. Bu öznenin konumu da önemlidir. Ama bu araya eklenen şeylerin konumuyla çok ilgilenmiyorum demiştim zaten. Yani cümlenin diğer öğeleriyle çok ilgilenmiyorum. Fiil, özne, bağlaç. Bunların konumu nasıl? Ben tamamen bununla ilgileneceğim. Şimdi buradaki örneğimizde şöyle bir şey gördük. Önce bir Hauptsatz, HS diye kısaltıyorum, ana cümle. Sonra Konjunktion bağlacımız geldi. Şuraya dass yazayım. Daha sonra da ne geldi? Nebensatz. Daha doğrusu şunun tamamı bir Nebensatz. Yani bir yan cümle oluştu. Peki önce yan cümleyi getirebilir miyim? Sonra ana cümleyi getirebilir miyim? Evet, bunu da yapabiliyoruz. Bunu wenn bağlacını incelerken tekrardan anlatacağım. Bu da önemli bir noktadır. Şimdi bakalım cümlelerimizi incelemeye. Ich glaube, dass du recht hast. Bence sen haklısın. Ben inanıyorum ki sen haklısın. Bunu aslında şu ki gibi birazcık Türkçe'ye benzetebiliyoruz. Bence, benim fikrimce, ben inanıyorum ki sen haklısın. Recht haben, haklı olmak anlamına geliyor. Du dediğim için sen haklısın gibi çeviriyorum bunu da. Er sagt, dass er morgen kommt. O diyor ki o yarın gelecek. Bakın, biri bir şey söylemiş değil mi? Er sagt diyorum. O diyor ki nokta noktayı kendimiz dolduruyoruz tabii ki de ama o diyor ki o yarın gelecek. Böyle bir kullanımım da varmış. Wir wissen, dass Deutsch Spaß macht. Biz biliyoruz ki Almanca eğlencelidir. Bakın bu ki'yi özellikle vurguluyorum Türkçe'ye çevirirken ama Türk yani söylemek zorunda değilim. Biz biliyoruz ki Almanca eğlencelidir gibi bir çeviri yapmış oluyorum burada da. Hani das'ın birebir Türkçe karşılığı olmadığı için burada bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz kavramada.
Ama burada şöyle bir durumumuz var. Dass bağlacını kullanabildiğimiz tipik bazı fiiller var. Ne demiştik zaten burada bakın. Sagen, denken, meinen. Bu senaryolarda dass sıklıkla kullanılıyor demiştim. Söylemek, Glauben'ın Türkçe birebir çevirisi inanmak anlamına gelir. Ama İngilizceden yine bir örnek vereceğim hatırlarsanız daha iyi anlaşılabilmesi için. Ich yazdım, özür diliyorum. I believe that, tabi İngilizce'de virgül konulmuyor diye biliyorum. I believe that dediğim zaman bunun Türkçe karşılığı ne oluyordu? Ben inanıyorum ki den ziyade bence, benim fikrime göre gibi bir çeviri yapıyorduk. Almanca'da da aynı şekilde ich glaube dass. Aslında bakın ne kadar çok benziyorlar birbirlerine, gördünüz mü? Bu şekilde düşündüğüm zaman kavramak daha kolay oluyor. Ama tabii ki de glauben kendi başına kullanıldığı zaman inanmak anlamını, asıl anlamı aslında inanmaktır diyebiliriz. Denken, düşünmek. Ich denke dass yine benim fikrime göre, ben düşünüyorum ki gibi, bence gibi çevirebilirim onu. Wissen, bilmek. Hoffen, ummak. Ben umuyorum ki sen erkenden iyileşirsin. Ich hoffe dass diye bir cümle kurabilirim. Meinen, ich meine, ben düşünüyorum ki gibi oluyor bu da. Mesela aklıma ne geldi? Vermuten fiili gelebilir mesela buraya. Onu da ekleyelim. Bu da tahmin etmek. Ich vermute dass, ben tahmin ediyorum ki sen başarılı olacaksın gibi bir cümle kurmaya çalışsam ich vermute dass diye devam etmem gerekecek. Bu şekilde bunları da yazabiliriz. Şimdi hızlıca cümlelerimize bakalım. Ich denke demiş. Şuradan devam edeceğim. Virgül koydum. Dass du pünktlich sein fiilini du'ya göre çekimliyorum. Bist oluyordu hatırlarsanız. Ne oluyordu? Cümlenin sonuna gidiyordu hatırlarsanız. Bakın çekime uğrayan fiilim burada sein, du'ya göre çekime uğramış ve cümlenin sonuna gitmiş. Türkçe çevirirsem ich denke, dass du pünktlich bist. Bence sen, ben düşünüyorum ki sen dakiksin. Bence sen dakiksin olarak bunu Türkçe'ye çeviriyorum. Er sagt, sie die Aufgabe machen. Diyor ki, o diyor ki, kadın birini kastederek o diyeceğim bu sefer. Dass sie die Aufgabe. Bakın küçük z'ye göre machen'ı çevirirsem, çekimlersem ne olacak? Macht olacak. Er sagt, dass sie die Aufgabe macht. O diyor ki o görevi yapar, görevi yapıyor gibi bir çeviri yapabiliriz. Wir hoffen, hoffen ummak anlamına geliyor. Biz umuyoruz ki hava güzel olacak diyeceğim. Wir hoffen, dass das Wetter Bakın bu öznem, öznem, öznem. Das Wetter schön werden fiilimi Wetter'e göre çekimlersem, yani tekil bir S gibi düşünüp çekimleyecektim bunu hatırlarsanız. Ne olacak? Wird olacak. Wir hoffen, biz umuyoruz ki dass das Wetter schön wird. Biz umuyoruz ki hava güzel olacak. Bu şekilde dass bağlacımızı açıklayabiliriz. Aralarında Türkçe olarak kavraması en zor olan bağlacımız budur. Şurada göreceğiniz weil ve wenn bağlaçlarını Türkçe olarak kavramak çok daha kolaydır. Aslında işin zor kısmını hallettik diyebiliriz. Geldim şimdi weil kısmına. Bakın burada zaten für Begründung, sebeplendirmeler için birebir Türkçe karşılığı çünküdür. Biz iki ünite önce ne öğrenmiştik? Denn diye bir bağlaç öğrenmiştik. Ne demiştik buna? İki tane ana cümleyi birbirine bağlar demiştik. Taşıdığı anlam çünkü anlamıydı demiştik. Weil bağlacının da anlamı birebir aynı. Aralarındaki tek fark denn ana cümleleri birbirine bağlıyor. Weil kullanırsam artık bir yan cümle oluşmuş oluyor. Yan cümle oluşursa çekime uğrayan fiil sona gider. Ana cümle oluşursa çekime uğrayan fiil ikinci sırada durur diyerek aralarındaki farkı da özetlemiş oluyoruz. Ama anlamsal açıdan hiçbir fark yok. Diyor ki bir sebep bildirir diyor, bir sebeplendirme verir diyor ve bir ana cümleyi bir yan cümleyle bağlar. Verbindet demiş. Yapıyı incelediğimiz zaman yine ana cümle, bağlacım, öznem, cümlenin diğer öğeleri ve fiil, çekime uğrayan fiil sonda diyorum. Örneklerimize bakalım. Ich bleibe zu Hause, weil ich krank bin. Ben evde kalıyorum çünkü ben hastayım dedim. Bakın çünkü anlamı taşıdı. Peki fiilin, çekime uğrayan fiilin sona gittiğini görüyorum. Bin, bu normalde sein fiili, olmak anlamına gelen fiilimdi. İh'e göre çekimlenmiş, sona gitmiş. Bunu tekrar vurguluyoruz. Er kommt nicht, weil er arbeiten muss. O gelmiyor çünkü o çalışmak zorunda dedim. Bakın weil çünkü anlamına yine gelmiş oldu. Niye gelmiyor sorusu değil mi? Warum sorusu. O niye gelmiyor? O gelmiyor çünkü o çalışmak zorunda. Değil mi? Böyle de aslında bunu düşünebilirim. Yine burada bakın arbeiten muss olduğunu görüyorum. Müssen fiilim var burada. Bir model verb diyorduk buna. Model fiil diyorduk. Taşıdığı anlam zorunluluk anlamıydı. Ve iki tane fiille birlikte kullanıyorduk bunu hatırlarsanız. Mesela burada arbeiten fiilim var. Ne yapıyordum normal bir cümle kursaydım bunu? Ana cümle olarak yazayım. Arasındaki farkı görelim. Ich muss arbeiten diyeyim. Veya şöyle yazalım hatta aynı olsun diye. Er muss arbeiten diyelim. O çalışmak zorunda. Ne yapıyordum? Hatta araya bir öğe daha koyalım ki sıralamayı da daha iyi görelim. Er muss heute Arbeiten. O bugün çalışmak zorunda diyordum. Şu müssen fiilimi çekime uğratıp ikinci sıraya alıyordum. Diğer fiili cümlenin sonuna atıyordum hatırlarsanız. Bu neydi ama bir Hauptsatz. Şu gördüğünüz bir ana cümleydi. Çünkü fiil ikinci sırada çekime uğrayan. Burada şöyle bir şey yapacağım yan cümlemde. Çekime uğrayan fiil yine sona gidecek. En sona gidecek. Burada gördüğüm çekime uğratmadığım arbeiten kısmını da bunun hemen bir önüne alıyorum. Ve bu kural bütün birden fazla fiil kullanılan senaryolar için geçerli. Her zaman neyi çekime uğratıyorsam yan cümlede en sonda o olacak. Bunu unutmuyorum. Burayı da sildim. Wir sind glücklich. Biz şanslıyız. Weil die Sonne scheint veya biz mutluyuz. Weil die Sonne scheint. Çünkü güneş açmış, güneş parıldıyor demiş oldum. Niye mutluyuz veya niye şanslıyız? Çünkü güneş parıldıyor. Yine bakın fiil sona gitmiş. Die Sonne burada benim öznem. Bu özneye göre scheinen fiili scheint olmuş, çekime uğramış. Bütün mesele bundan ibaret. Dediğim gibi bakın yazılı dilde burada çok hata yapmazsınız. Çünkü kural belli, kuralı hatırlamakta sıkıntı yok. Yazarken biraz daha vakit oluyor önünüzde. Ama bunları konuşurken, bu bağlaçları konuşurken kullanıyorsak o zaman fiili sona atmamız gerektiğini kavrayamıyoruz. Çünkü bize çok ters. Yani Türkçe mantığına çok ters bir durum olduğu için bunu konuşurken akılda tutmak biraz zor olabiliyor. Biraz alışma gerekiyor. Tekrardan hatırlatalım. Bakın yani tipik sorular demiş weil kullanmak için. Warum? Niçin? Warum bleibst du zu Hause? Neden evde kalıyorsun? Weil ich krank bin. Çünkü ben hastayım gibi bir cevap vermiş oluyor. Yine hızlıca şuradaki şeylerimizi bir cevaplayalım bu sorularımızı. Warum lernst du Deutsch? Weil es Spaß machen fiilini ne yapacağım? Çekime uğratacağım, cümlenin sonuna atacaktım. Weil es Spaß macht. Çünkü eğlenceli demiş oldum. Almanca öğrenmek eğlenceli değil bence. Tabii size eğlenceli de gelebilir. Burada öyle de yazmış olabiliriz. Tamamen kişisel bir fikir diyelim. Bu soruya uzun uzun cevap da verebilirdik. Şöyle niye Almanca öğreniyorsun diyor. Uzun cevabı yazayım. Ich lerne Deutsch. Bu da uzun cevabımız olsun. Kopyala, yapıştır. Bu şekilde uzun da cevap verebilirdim. Ich lerne Deutsch. Ben Almanca öğreniyorum. Çünkü bu eğlenceli diyebilirim. Sadece bu eğlenceli olduğu için gibi. Çünkü bu eğlenceli gibi bir böyle kısa da cevap verebilirdim. Warum bleibst du zu Hause? Uzun uzun yazarsam ich bleibe zu Hause virgül weil, o ilk söylediğim cümleyi de yazabilirim uzun olması için. Weil ich müde bin. Böyle de yazabilirim.
Warum kommt er nicht? O niçin gelmiyor? Çünkü onun vakti yok diyeceğim. Weil er keine Zeit hat. Bakın ne yaptım? Şu son kısmı güzelce bir yazalım. Hat diyelim. Er'ya göre haben fiilini çekime uğratmışım ve cümlenin sonuna atmışım. Çünkü weil bağlacı bir yan cümle oluştururdu. Yan cümlenin de kuralı çekime uğrayan fiilin sona gitmesiydi. Uzun uzun cevaplamak isteseydim de er kommt nicht weil deyip şu cümlenin aynısını yazacağım aslında şuraya diyebiliriz. Kısa cevap da verebilirim, uzun cevap da verebilirim. Şimdi geldik son bağlacımıza, wenn bağlacı. Bu da aslında çok kolay bir bağlaç. Niye diyeceksiniz? Çünkü bakın ne demiş? Şartlar, koşullar ve zaman bildirisi için demiş. Bunu şöyle İngilizce düşünelim yine. Türkçe de düşüneceğiz. Herhangi bir sıkıntı yok bu konuda ama. İngilizce'de if vardı hatırlarsanız. Koşul, şart bildirirdi. Nokta nokta olursa, değil mi? Bu koşul gerçekleşirse nokta nokta gibi cümleler kuruyorduk. Bir de when dediğimiz zaman anlamı. When I come home. Ben eve geldiğimde gibi zaman bildiriyordu değil mi? Zamansal olarak bir şey gerçekleştiğinde gibi bir anlam vardı. Almanca'da bu ikisi içinde sadece wenn kullanılır. Yani wenn bağlacı if anlamına da gelebilir, koşul şart da bildirebilir. When anlamına gelip zaman da bildirebilir. Bu ikisi için de sadece bunu kullanıyorum. Peki diyeceksiniz sadece bunu kullanıyorum. Hangi anlama geldiğini nasıl anlayacağım? Cümleyi okuduğumuz zaman cümlenin kontekstinden bu anlam çıkıyor zaten. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bu ikisi için de kullandığım tek bir bağlaç var. O da wenn bağlacı diyebiliriz. Bunu unutmayacağız. Yani hem koşul şart bildirir hem zaman bildirir. Zaten bakın burada if, whenever veya sadece when gibi burada da İngilizce olarak tekrardan yazmışız. Bu durumları ifade etmek için bu bağlacı kullanıyormuşuz. Şimdi yine yapım aynı. Ana cümle, bağlaç, özne, cümlenin diğer öğeleri, çekime uğrayan fiil cümlenin sonunda. Size ne demiştim? Yan cümle, cümleye önce yan cümleyle de başlayabilirim. Önce ana cümleyle de başlayabilirim. Biz yukarıda hep önce ana cümleyle başladık. Yani Nebensatz plus Hauptsatz da yapabilirim. Hauptsatz plus Nebensatz da yapabilirim. Biz şunu öğrendik demin. Şimdi bir de bunu öğrenelim. Burada tabii daha farklı bir durumumuz var.
Bunu özellikle wenn kısmına sakladım. Bakalım, diyor ki veya diyor, cümleyi şu şekilde de kurabilirsiniz. Bağlaç en başa gelecek. Devamında özne gelecek. Cümlenin diğer öğeleri ve çekime uğrayan fiil gelecek. Virgül, ana cümle diyor. Burada tabii şöyle bir şeye dikkat etmemiz lazım. Ana cümleye başlarken direkt olarak fiille başlıyorum. Bir örnek üstünden görelim, ne demek istediğimi daha iyi anlayalım. Şimdi birazcık kafa karıştırıcı gibi oldu. Şuraya bakıyorum. Wenn es regnet. Yağmur yağarsa virgül. Burası ne oldu? Benim yan cümlem oldu. Yan cümleye bağlaçla başladım. Öznem geldi. Hemen ardından ve cümlenin sonuna çekime uğrayan fiil gitti. Burada bir sıkıntı yok. Şu kısmı tamamladık. Devamına geliyorum. Direkt olarak fiille başlayacağım. Direkt olarak çekime uğrayan fiille başlıyorum cümleye. İlk öğem bu oluyor. Yani şu virgülden sonrası bir ana cümledir deyip ana cümlenin kuralı neydi? Çekime uğrayan fiilin ikinci sıraya gelmesiydi. Ama artık bu kuralı uygulamayacağım ve direkt olarak fiilin kendisiyle başlayacağım. Bleiben wir zu Hause. Wenn es regnet, bleiben wir zu Hause. Yağmur yağarsa biz evde kalırız demiş oluyorum. Ich komme, wenn ich Zeit habe. Ben vaktim olursa geliyorum demiş oldum. Bu ilk cümlemde ana cümle önce gelmiş, sonra yan cümle gelmiş. İkinci cümlemde önce yan cümle gelmiş, sonra ana cümlem gelmiş. Aralarındaki farklara dikkat edelim. Bunun aynısını yani sadece wenn ile yapmama gerek yok. Dass ve weil bağlaçları içinde aynı kural geçerlidir. Ama sıklıkla wenn bağlacının önce yazıldığını, daha doğrusu ilk olarak yan cümle kullanıyorsam bu sıklıkla wenn için geçerlidir. Bu bağlaç için geçerlidir. Tabi bu iki bağlacımızda da bu durumu görebiliriz ama çok sık tercih edilmez. Bu bağlacı kullanıyorsam önce yazmak daha çok tercih edilir diyelim. Daha çok karşılaşırsınız bu tür cümlelerle diyelim. Ama bu ikisiyle de tabii ki de kullanabiliriz. Burada gramer açısından herhangi bir engel yok, bir yanlışlık yok. Okuyorum. Er ruft an, wenn er angekommen ist. O vardığında arıyor demiş oluyorum burada da. Varınca, vardığında, bakın bu sefer de zamansal bir anlam katmış oldum değil mi? O vardığında arar, arıyor demiş oluyorum. Peki bu cümlemde ilk olarak ne gelmiş? Ana cümle gelmiş. Devamında yan cümle gelmiş. Typische Fragen für wenn. Diyor ki tipik sorular diyor wenn kullanımı için. Ne zaman sorusu. Sen diyor ki ne zaman yürüyüşe gidiyorsun? Yağmur yağmadığında veya yağmur yağmazsa gibi iki tane cevap verebiliyorum.
Bakıyorum şimdi burayı da dolduralım. Ich rufe dich an. Ben seni arıyorum. Nokta nokta ich fertig sein. Ben hazır olduğumda seni ararım diyeceğim. Virgülümü koydum. Ana cümleyle başlamışım. O zaman yapım şu şekildeydi. Bağlaç geldi. Devamında öznem geldi. Devamında cümlenin diğer öğelerini getiriyorum. Bu durumda fertig hazır anlamına gelen sıfatımız bir sıfat geldi mesela. Devamında ne yapacaktım? Cümlenin sonuna geldim artık. Sein fiilim var. Ich'e göre çekimledim. Bin dedim ve cümlenin sonuna yazdım. Ich rufe dich an, wenn ich fertig bin. Ben seni hazır olduğumda ararım demiş oluyorum. Buraya geldim. Gehen wir schwimmen. Diyor ki güneşli olur ise eğer veya güneşli olduğunda zaman anlamı da verebilirim, koşul anlamı da verebilirim. Biz yüzmeye gidiyoruz. Burada neye dikkat edeceğim? Cümleye bakın, dikkat ettiyseniz yan cümle ile başlıyorum. Bu cümlenin tamamına bir yan cümle bağlacı kullanarak başlıyorum. O zaman kural değişiyordu. Şöyle yazacağım o zaman. Wenn ilk olarak bağlaç geldi. Es sonnig ist. Es bir burada benim öznem oluyor. Sonnig yine bir sıfat. Buna göre çekimimi yaptım. Devamında bakın dikkat ederseniz direkt olarak fiille başladığımı görüyorum. Gehen çekime uğramış wir'ye göre ve direkt olarak bu virgülden sonra fiilimin geldiğini görüyorum. Bu kısım çok önemlidir. Çünkü bu da yine karıştırılmaya müsait şeylerden biri. Bir alt cümlemize geçelim. Yine aynı şekilde yan cümleyle başlayacağım. Bist du glücklich? Diyor ki Prüfung var, bestehen var. Bestehen fiili geçmek, sınav ile birlikte kullanıyorsan başarılı olmak, geçmek anlamında. Sen sınavı geçersen sen mutlusundur veya sen sınavı geçtiğinde mutlusundur, mutlu olursun gibi bir anlam vermek istiyoruz. Geldim yine yan cümleyle başlıyorum cümleye. Yani NS, HS sıralaması, Nebensatz, Hauptsatz sıralamasındayım. Wenn du, burada ne yapıyordum dikkat ederseniz? Bağlaç, özne, diğer öğeler, cümlenin sonuna gelen fiil. Bunun devamında da ana cümlem sıralanacak. Tek bir şartım vardı. Fiil hemen virgülden sonra gelir diye şuraya not, virgülden sonra gelir diye not düşelim. Yazıyorum. Wenn du die Prüfung bestehst, Doğru mu yazdık? Bir anlık bir beyin durması yaşadım burada. Doğru yazdık diye tahmin ediyorum. Devam ediyorum cümleme. Ne oldu? Bakın, çekime uğrayan fiil direkt olarak geldi. Bist du glücklich. Bu kadar. Tekrar tekrar vurguluyorum. Virgülün hemen ardından çekime uğrayan fiilim gelmiş oldu. Aynı şekilde bunları mesela weil ile de uygulayabilirim. Mesela weil ich müde bin, ben yorgun olduğumdan dolayı. Bu sefer Türkçe çevirirken birazcık daha böyle bir farklı çevirmiş oluyoruz. Onu da hızlıca şurada weil kısmına ekleyelim. Weil ile cümleye başlayalım. Yani yan cümle ile başlıyorum. Mesela şu cümleyi tersten yazalım. Weil ich krank bin yazdım. Bleibe ich zu Hause. Bu sefer ne oldu? Fiil hemen ardından geldi. Bleibe ich, sığdıramadık şunu buraya. Şöyle varmış yanında yer zaten. Bleibe ich zu Hause. Bu şekilde de yazabilirim. Yani önce ana cümle sonra yan cümle yapabilirim. Veya önce yan cümle sonra ana cümle yapabilirim. Burada dikkat etmem gereken kritik nokta ne olmuş olacak? Yani şu kısımda bir sıkıntı yok. Kuralımı uygulamaya devam ediyorum. Yine sona gelmiş fiilim. Bağlaç başta, özne devamında, fiil sonda, sıkıntı yok. Ama bunun ardından hemen bu çekime uğrayan fiil ana cümle kısmımızda bir değişiklik olmuş oluyor. Bu şekilde burayı da özetleyebiliriz. Etkinlikleri ayrı bir videoda anlatacağım. Çünkü konu anlatım kısmı çok uzun oldu. Çok önemli, çok kritik bir konu olduğu için bu iki şekilde ayrı ayrı anlatmak istedim. Dediğim gibi örnekleri bir sonraki videoda görebiliriz. Bu şekilde bu videoyu da hızlıca bitirelim.